Mesut nerede kızım?
Anneciğim o evine indi sandığıyla.
Ben Mesut'u bir soruşturacağım. Kimlerdendir, neredendir? Bir araştıracağım.
İyi yaparsın. Araştır. Çocuk anne baba diyor. Bir ailesi çıkar belki bir yerden. Hı. Sen al bunu dilimi. Ver.
Şey, bizim izin kağıdını kim imzalayacak?
Ne izni?
Belediyede etkinlik var. Sınavda başarılı olan öğrencilere plaket verilecek. Derya'nınkini imzalayıver.
Dönüş.
İkisi de cezalı aslında. Derya ödülünü aldıktan sonra eve gelecek hemen.
Madem ikisi de cezalı, o zaman ikisi de gitmesin. Sen gelirken Derya'nın ödülünü alırsın.
Olmaz Sadık. Ondan sonra Nesrin öğretmen kızını ödül almaya niye göndermedi diye laf ederler okulda. Derya, çayın altını kapat, tüp boşuna yanmasın.
Ben biraz hava almaya çıkıyorum.
Hah, işte bu. Hoşlandığınız kişiyi kendinize nasıl aşık edersiniz?
Derya.
Ay Mesut, annem sandım. Korkuttun beni.
Nesrin teyze Mesut'un saçını kesti. Mesut sandığa koydu.
Çok güzel olmuş. Çok yakışmış Mesut. Gel otur. Gel. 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 Üzülmedin değil mi saçın kesildi diye?
Ama Dönüş üzüldü.
Niye? Saçına mı?
Yastık yaptı seni.
O ne demek Mesut?
Dönüş yastık yaptı. Ağladı çok.
Bir şey anlamadım. Ne yastığı?
Nesrin teyze kıstı, Dönüş bayıldı.
Hiçbir şey anlamadım.
Nesrin teyze yastıkları buldu, Dönüş bayıldı. Ağladı.
Hı. Dur oradan seyret beni. Dalgada geç istersen Derya. Hatta in aşağıdan çekirdek al. Keyifle çitleye çitleye kabuklarını bana atarsın.
İyi fikir aslında.
Ya Derya, ya niye geldin yanıma? Ben bu odada kapanıp tek başıma kalacağım. Sen işte gidip alırsın ödülünü.
Kay biraz. Hadi Dönüş kalk. Yarın ben de gitmeyeceğim.
Niye? İmzalattın izin kağıdını gitmek için.
Sen yanımda yoksan ne anlamı var ki?
Ha öyle mi? Bir de herkesin önünde dalga geçmek istiyorsun değil mi benimle? Derya, canımı yakmayı bırak.
Saçmalama. Sen gidemiyorsan ben de gitmem. Anca beraber, kanca beraber. Kardeşim.
Bir şeyi düzeltmeye çalıştıkça daha çok karıştırmak, bir işin içinden çıkmaya çalıştıkça dibine batmak. Babamın bulmaya çalıştığı çözümlerin hepsi kaçındığı o noktaya götürüyordu onu. Annemi üzmek hayatta istediği son şeydi. Ama ne yapsa sonuç hep aynı oluyordu. Babamın duygusallığı annemi daha sert görmemize neden oluyordu. Aslında ikisi de aynı çocuk kalbi taşıyordu.
Dönüş. Pişt. Bak bir.
Ha?
Bir şey soracağım. Öpüşmek nasıl bir şey sence?
Ne?
Şş, sana niye soruyorsam daha Serdar'ı yanağından bile öpemeyen insan nereden bilecek ki?
Derya. Gece gece nereden geliyor senin aklına böyle sorular?
Merak ettim. İnsan nasıl hisseder acaba?
Pek cazip gelmedi bana şimdi.
Bazıları niye bu kadar hevesli oluyor?
Kim mesela?
Ay aman hiç öylesine söyledim. Annemler erkenden yattı herhalde.
Eskiden ne güzel. Uzun uzun birbirleriyle sohbet ederlerdi. Şimdi biraz araları açık gibi.
Hmm. Vallahi bunların küslüğü bizi bile solladı. Bir şeyler yapmamız lazım.
Bence de. Derya,
Hı.
sen niye sordun o şeyi?
Neyi?
Ya şey işte.
Sen daha cümle içinde kullanmaya bile utanıyorsun.
Ama sen maşallah nasıl oluyor diye peşine düşmüşsün. Kim o çocuk?
Ay kim olacak ki?
Ya benim gözümden kaçar mı biliyorum. Hakan.
Mektubu benim yazdığımı söyledim. Sana gıcıklığına.
<gasps> Derya! Ee?
Zaten her şey ondan sonra oldu.
Yoksa öptü mü seni?
Hayır ya deli misin? Ben daha nasıl yapılacağını bilmiyorum. Tabii ki izin vermedim. Dönüş.
Hı.
Sen olsan Serdar'a izin verir miydin?
Ben mi?
Hı.
Ay yok. Ay yok, ben hiç istemem öyle şeyler.
Annem.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.